First of all, thank you that you remind me. Um, second is, uh, of course, um, this is an, uh, another squad. We have uh, all dismissed players, they are with us, and we learned a lot of this really painful um, lesson we got there. And uh, so right now we want to hook it, take the take the experiences out of these matches and want to do it better, because right now it is only one goal in our head. This is uh, being concentrated and do everything for the qualifiers in starting in March.
E, iki hayal kırıklığı verici sonuç yaşadınız son iki milli maçta e, hocam. Yarınki maçtan e, ne bekliyorsunuz? E, cevap, e, bu kötü sonuçları hatırlattığınız için teşekkürler. E, öncelikle elimizde e, tam bir kadromuz var. E, eksik oyuncumuz yok. Ve e, bu e, kötü sonuçların getirdiği acı verici dersten e, ciddi deneyim kazandık. Yaptığımız hataları e, gördük. Şu anda önümüzde tek hedef var. E, Avrupa Kupası e, elemelerinde e, gerekli olacak en iyi sonuçları almak ve e, en iyi performansı göstermek. Buna hazırlanacağız. Size bir oyuncunuz hakkında soru sormak istiyordum. Rıdvan Yılmaz e, Rangers'da oynuyor. Kendisinin e, gelişmesini takip edebiliyor, e, ediyor musunuz? Geleceği hakkında beklentiniz neler? E, cevap, e, elbette kendisi e, çok şey beklediğimiz bir oyuncu. Öncelikle e, Türkiye'nin en büyük kulüplerinden Beşiktaş'ta oynuyordu. E, oradan Rangers'a transfer oldu. Bu bizde karışık duygular yarattı. E, ama Rangers'ı geçen sene e, Frankfurt'a karşı finalde e, izlemiştik. Bunun kendisinin gelişmesi için e, iyi olacağını düşündüm e, sonrasında bu transferin. E, Kendisi çünkü çok iyi bir takıma gitti, takım ruhu olan bir takıma gitti, çok iyi bir taraftar grubu olan bir e, takıma gitti. Yalnız e, bir sakatlık geçirdiği için gelişmesi e, en azından birkaç haftalığına e, duraksamaya uğramış durumda. E, Yıl sonuna kadar e, bu sakatlığının geçeceğini ve tekrar takıma döneceğini takip ediyorum ve kendisini elbette e, izliyoruz. İzlemek için e, Glasgow'da geleceğim maçlarını izlemek için.
Ähm, die Erfahrungen, die am meisten wehtun, sind die lehrreichsten. Wir werden und haben unsere Lehren aus diesen zwei Spielen gezogen.
Ee, acı veren tecrübeler kesinlikle her zaman en çok akılda kalan olur. Acı veren e, tecrübeler kesinlikle en çok akılda kalan olur. E, fakat en çok dersi çıkarabileceğiniz ve uzun vadeli size yararlı olacak konular da bunlar oluyor.
Ähm, wir haben es versäumt, eine ausgezeichnete Serie von vier Spielen im Juni ähm, perfekt abzuschließen.
Ne yazık ki Haziran kampında elde etmiş olduğumuz dört tane galibiyetten sonra bunu süsle, süsleyerek iki galibiyet daha alma hedefindeydik. Bunu ne yazık ki başaramadık.
Aber auf einem etwas längeren Weg gehören äh, leider immer diese Steine dazu, die dazwischen liegen.
Ama önünüzde böyle skorlar uzun vadeli yollarda her zaman e, önünüze çıkabilir. E, onun için de bunun bilincindeyiz.
Deswegen bin ich auch überzeugt, dass das jetzt für die nächsten zwei Spiele anders wird, weil In Faröer haben schon elf sehr wichtige Spieler gefehlt.
Yani önümüzdeki maçlarla ilgili de kesinlikle farklı bir takımın sahada olacağını e, bekliyorum. Çünkü on bir tane eksik olan oyuncumuz bu kampta bizimle beraber.
Das ist das wahrscheinlich, was er auch meint. Wenn, wenn äh, die erfahrenen Spieler da sind, dann hast du natürlich ein gewisses Gerüst, äh, wo sich dann der eine oder andere auch etwas leichter tut, wie wenn alle erfahrenen Spieler äh, nicht dabei sind.
E, tüm tecrübeli oyuncular eğer kadronun içindeyse diğer oyunculara etkisi çok fazla oluyor. İskelet daha bir oturmuş halde oluyor. Onun için bu kampta o oyuncularımız bizimle beraber olduğu için diğer oyunculara da daha pozitif bir etkisi olacağını düşünüyorum.
Also in meiner Sicht ist es ja nicht nur Emirhan und Arda, sondern auch Tayyip, die wir mit dazu genommen haben.
Ee, şimdi ilk etapta tabii gençler dediğimiz zaman e, sırf e, Arda'yla e, Emirhan değil, Tayyip de burada bizimle beraber.
Ähm, die Situation in, in Fenerbahçe ist jetzt so, dass, dass er immer etwas mehr Spielanteile bekommt und vor allem auch äh, immer mehr Trainingseinheiten ohne Unterbrechung durchführt auf einem sehr hohen Level.
Şu an Arda'nın Fenerbahçe'deki durumu tabii zaman aldıkça, süre aldıkça ve idman e, sayısı yükseldikçe farklı bir yere doğru gidiyor. Daha bir sahaya oyununu yansıtabiliyor.
Es war jetzt an der Zeit, ihn einzuladen. Wir haben äh, erfahrene Spieler wieder dabei, wir haben einige Spieler aus Fenerbahçe und äh, ich wollte ihn kennenlernen.
Onun için aslında onu davet etme zamanı tam şu an doğru bir zamandı. Ee, hem takım arkadaşlarından kadromuzda oyuncular var, hem de e, o öğrenebileceği tecrübeli diğer oyuncular da bu kampta. O yüzden ben onu burada görmek istedim ve mutluyum bunun üzerine.
Gut, das ist nicht ungewöhnlich, dass ein junger Spieler äh, nach einer Höhe auch nochmal ein kleines Tief hat. Konnte man bei Kerem sehen, kann man bei vielen äh, jungen Spielern sehen, äh, dass nach einer Anfangseuphorie oder nach einem Anfangserfolg, dass dann nochmal ein kleines Tal ist. Ich bin aber sicher, dass er in Galatasaray in guten Händen wird und aus dem Tal auch wieder rauskommen wird.
Tabii şimdi bu futbolda olabilecek şeyler. Genç oyuncuların e, uzun vadeli gidişatlarında bazen çok iyi zaman geçirdiklerinde e, zaman zaman performansları da düşebiliyor. Bu sırf hani e, Yunus'ta değil, Kerem'in de öyle benzer bir e, grafiği olmuştu. Yani ben burada o oyuncuların tabii buralardan da ders çıkarıp uzun vadeli yine form grafiklerini yükseltip e, hem kulüplerine de destek olabileceklerini düşünüyorum. Çünkü onun orada şu an Galatasaray'daki ortamı da gerçekten buna müsait.
Jetzt im Moment bin ich der Meinung, dass wir die aktuell stärksten äh, türkischen Spieler äh, im Kader haben, auch mit Ausnahme der Verletzten.
Şu an tabii ki e, elimizdeki en iyi mevcut kadroyu topladığımız için e, belki bir iki isim haricinde bu en güçlü kadromuz bizim.
Wie zum Beispiel Rıdvan haben wir eben schon mal angesprochen oder Dorukhan tut uns auch sehr weh.
Tabii mesela Rıdvan olabilir, Dorukhan, bunlar e, sakatlıklarından dolayı katılamadılar. O bizi üzüyor.
Aber
Ich persönlich würde sagen, wir wären auch mit so einem ähnlichen Kader dann äh, nach Katar geflogen.
Muhtemelen buna benzer bir kadroyla da Dünya Kupası'na katılırdık.